Tom mu yükledin?
Bakın da şöyle size göstereyim.
Biz görüyoruz zaten.
Görmüyorsunuz. Bu değil. Bu. Okey dedim. Aa, kedi geldi.
Kutudan bir şey el sallıyor bize.
Aa, ne çıkıyor?
Ne çıkıyor kutudan? El sallıyor ya.
Değil mi? Hadi çıktı Tom.
Dokun bakayım, elle mi diyor acaba? Merhaba. <laughs> Açım. Hadi mutfağa götür beni diyor.
Çocuklar hemencik duyuyor. Egemen Kan öyle söylüyor.
Hmm.
Trufeti gelmiş. Kapat, kapat, kapat çocuğum.
Kapat tuvaleti yaparken.
Ama trufetini yapıyor, yap, yaptı. Şimdi oyun oynamak istiyor. Oyun nasıl oynayacak?
Nasıl oynayacaksın?
Ay, uykusu gelmiş. Uyuyor.
Aa, iyi geceler Tom.
İkinci yaşında.
Oo. İkiye geçti Buğra.
Ben bu o bu son Buğra mı?
Pardon, Tom geçti ikiye.
Evet, hangisi?
Buğra değil. Buğra dört yaşında.
Anne bu, bu mu, bu mu?
Baştaki.
Bastım.
Ters yaptın ama neyse.
He, oldu. Oy.
Şimdi ne yapacağız?
Uykusunu.
Uyandır ya, çok uyuyor bu Tom.
Uykusu, uykusunu aldı.
Uyan Tom.
Baksana.
Evet, uykusunu almış.
Şimdi ne yapacağız?
Biraz oyun oynayalım ya da yemek getirelim.
Buna basıyorum. Oyunlar. Aa, çok güzel oyunlar değil mi ya?
Hangisini oynayacaksın?
Şunu seçiyorum. Nasıl oyunmuş bakalım.
Hmm.
Buraya değil mi?
Puzzle oyunu.
Buraya. Hangisi? Buraya.
Olmadı. Tıt tıt.
Kaldırsana. Ana olmadı.
Oldu mu?
Evet.
Oldu.
Bak kalkmıyor.
Tamam.
Şu. Şimdi anladım. Şimdi anladım.
Böyle.
Evet, bravo.
Burada değil.
Ha, orasıydı.
Burasıymış.
Ben de yanlış görmüşüm. Hmm, ne çıkacak acaba bu resimden?
Burası. Ağacın şurası değil mi? Şunu yok. Bura o zaman.
Evet.
Bu değil, bura. Mı?
Bravo.
Yaptım, tamamladım.
Evet.
Üçüncüye geçebiliriz.
Biraz sesini kısalım bunun bence.
Hayır.
Hı?
Anne bak buraya koy.
Çok sesi var anneciğim.
Buraya koyayım.
Tamam. Devam et.
Bu nereye olabilir?
Bak o köşe biraz. Köşeler görüyor musun?
Evet, burada değil mi?
Düz. Düz olanlar köşeye.
Burada değil mi?
Evet, orası.
Da şuraya değil mi? Bu buraya. Bu şuraya.
Evet, Tom'un kafası gözüktü.
Tamam, şurasını koyalım. Tamam olsun. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Ve şuraya koyalım.
Aferin.
Şuraya, şuraya. Bunu da taktık mı da ve hazır.
Kazandın.
Başka oyuna geçebiliriz.
Başka hangi oyunlar var acaba?
Şunu az aç.
Zıp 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 zıp.
Zıp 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 tom.
Ay suya düşürme sakın, sakın.
Tıp tıp.
Bravo, geçtin. Tren geliyor.
Dikkatli.
Koş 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 koş. Aferin.
Anne burası çok, burası.
Taşlar var. Kayalar geliyor.
Anne çok zor.
Zor değil, yapabilirsin.
Ya.
Uh-oh.
Bunu tıklıyorum. Çok zormuş. Hı, jelibon.
Hmm, hadi bir kere de onu oynayalım. Yeterli bence.
Anne, anne jelibon oynanmıyor. Başkası. Nasıl? Bunu istemiyorum. Bu çok kötü. Hangisini?
Ne şu an?
Başka yok mu aşağılarda? Bu kadar mı?
Aşağılara gidemiyoruz. Şunu seçiyorum ben. Değil mi?
Hmm, bu neymiş?
Böyle.
Yakışıyor mu ona?
Oh, şuraya. Hayır şuraya. Tomcuk.
Bravo.
Mutlu.
Mıknatıs aldın. Hmm. Uh-oh.
Oh.
Bye.
<laughs> Bir kere daha, tamam mı?
Yandık. Bu son hadi.
Hayır son değil. Anne. Altın aldım. Süresi var bunun.
Bravo. Bravo sana. Ay.
Süresi var onun.
Hani nerede?
Bak kırmızının.
Uh-oh.
Ay süresi var. Ay, süresi var. Ya süresi var gördün.
Yahu. Yandın.
Anne süresi var onun.
Hmm. Tamam hadi görüşürüz de.
Dur süre.